Merhabalar, ben Gülbahar. İstanbul Gelişim Üniversitesi 2. sınıf öğrencisiyim. Size başımdan geçen bir tecrübemden bahsetmek istiyorum. Umarım ki bu videom benden daha genç arkadaşlara ve yaşıtlarıma tavsiye değil de bir fikir olur. Her şey 2020 yılının Kasım ayında Romanya'ya gelmemle başladı. Bir Erasmus projesiyle geldim, gönüllülük projesi. İki farklı projeden kabul almıştım. Birisi 2 aylık, İtalya'da 2 aylık bir projeydi. Diğeri de Romanya'da 5 aylık bir projeydi. Daha sonra Romanya'nın hem daha uzun dönem olması, aynı zamanda o dönem Covid yeni başlamıştı ve hepimiz evde duruyorduk. İtalya'da bu pandemi döneminde bayağı bir yoğun geçirmişlerdi. Gezip tozamayacağımı düşündüğüm için İtalya'yı eledim ve bu yüzden Romanya'ya geri dönüş yaptım. Daha sonra Romanya'ya geldikten sonra ilk bir ay aynı evde 6 kız arkadaşımla birlikte kalıyorduk. Ve bu kızların hepsiyle şu an çok hani görüşüyorum. Çok güzel bir arkadaşlık oldu. Bunu da parantez içinde belirtmek istedim. Daha sonra illerini gezdikçe, şehirleri gezdikçe insanların, kültürlerin aslında bizim Türkiye'de duyduğumuz gibi olmadığını, şu an bunu anlatırken gerçekten çok duygulanıyorum. Çünkü işte bizim kötülemek için tabii ki söylemiyorum bunu. Ben de bir Türk olduğum için ülkemi çok seviyorum tabii ki. Ama bu işte yabancıların daha soğuk olması, işte böyle değer vermemeleri gibi böyle bir hurafe vardı yani. Benim aklımda hep işte aa yabancı aa, falan filan böyle şeyler. Ama daha sonra buradaki Rumenlerle arkadaş oldukça, evlerine gidip geldikçe, ailelerini tanıdıkça aslında çok misafirperver olduklarını, aslında böyle sevgiye bizden daha aç, böyle eğer siz sıcakkanlı ve iyi bir insansanız gerçekten sizi bırakmak istemiyorlar. Bu bir gerçek. Daha sonra insanları sevmeye başladım, ülkeye ısınmaya başladım. Ve yeni yıldan önce 2020 yılının son aylarında bir bursa başvurdum burada. Cluj diye bir şehir istiyordum. Çünkü Cluj benim için denizi olmayan İstanbul gibi büyük bir şehir. İşte metropol gibi bir yer düşünebilirsiniz. İşte Macaristan'dan, işte Ukrayna'dan ve dünyanın diğer hani oralara yakın ve Avrupa'da üniversitelere yani üniversite sınavlarına girmiş bir iyi bir üniversitesi vardı. Cluj benim favori şehrimdi. Daha sonra Cluj için burs başvurusu yaptım. Bu Türkiye ve Romanya arasında bir anlaşmayla girebileceğim bir burstu. Aksi takdirde okumayı düşünmemiştim. Çünkü aylık 270 euro gibi bir ödemesi vardı. Yıllık o zamanın euro kuru 8'di ben buna bakarken 7-8 arasındaydı. Şu an bu videoyu çekerken 16.55.
Daha sonra buna başvurdum ve ben bu bursu beklemeye başladım. Ve bursu başvurduğum zaman bana geri dönüş çok olumlu oldu. Çünkü çok Türk'ün başvurmadığını öğrendim. Buradaki gerekse Romanya'daki Bükreş'teki Türk konsolosluğundaki Milli Eğitim Departmanı'ndaki departman sekreteri olsun, Milli Eğitim Müşaviri bana çok yardımcı oldular. Benim bu bursu başvurma maceram çok zorluydu çünkü. İşte buradan başvurdum, Bükreş'e gittim, kaldığım şehir Arad'da. Yani şöyle diyeyim, Bursa'dan Hakkari'ye evrak almaya gidiyorum. Ve o evraklarım olmazsa burs başvurusunu yapamayacağım. İstanbul'a gitme şansım da yok. Uçak bileti, işte projedeyim falan. En mantıklısı oraya gitmem gerekiyordu. Ve benden lise transkribimi falan istediler. Böyle lise transkribi olduğunu ilk defa duydum bu vesileyle. Daha sonra normalde okuldan istediğim zaman mezun olduğum okul bana böyle bir olumsuz geri dönüşte bulundukları halde sağ olsun, hani şu an adını hatırlayamıyorum beyefendinin ama kendisi bizzat eski okulumu, mezun olduğum liseye arayıp belgemi mail attırdı falan, kendini tanıttı. Orada böyle çok havalıydı. Bana çok yardımcı oldular. Daha sonra ben başvurumu yaptım. Normalde Haziran'ın 5'i 10'u arasında açıklanması gerekiyordu. Ben işte çok umutluyum. Burada işte ona göre kendime bir ortam oluşturdum. Çünkü ben kendimi Romanya'da yaşamayı hazırlamıştım aslında. Daha sonra 5 aylık projem bitmeye yaklaştı. Normalde ben işte Kasım'da geldim. Mart gibi dönmemiz gerekiyordu. Yani Mart'ın sonu başı arasında. Daha sonra aynı evde kaldığım 3 arkadaşımla Craiova diye başka bir şehirde 2 aylık bir proje bulduk. Daha sonra 2 aylık projeye katıldık. Oradaki projemiz de gayet daha ilk projeme göre daha sakindi, daha ofis çalışmasıydı. Çünkü ilk projemde işte hem anaokuluna gidiyorduk hem bir sosyal yardımlaşma derneğine gidiyorduk. İşte orada daha böyle orayı başka belki videoda anlatırım. Hani çok farklı bir çalışma ortamımız vardı. Craiova'daki daha ofis odaklı, daha bilgisayarda bir şeyler hazırlama, işte arkadaşlarla vakit geçirme gibi daha küçük bir geçti. Küçük bir geçti. Yani daha rahat takıldık. Daha çok gezdim o sayede. Ondan sonra bana normalde Haziran'da dönüş yapmaları gerekiyordu. Bursun olumlu ya da olumsuz olmaması, olumlu ya da olumsuz olması durumunda. Fakat bana yanlış hatırlamıyorsam Ağustos ayının bir akşamında mesaj attılar, mail attılar. Mail bana olumsuz geri dönüş yaptı. Yanımda işte erkek arkadaşım vardı maili okurken ve ben gözyaşlarımı tutamadım. Şu an bile şey yapınca bir duygulandım o an düşününce. Kendimi çok kötü hissettim.
Çünkü şu an 27 olacağım. Yeni yıl yaklaşıyor. 26 yaşındayım. Bir üniversiteyi bırakacağım. Başka bir üniversiteye başlayacağım ve bunun tek amacı yaşam standartlarımı yükseltmek. Zaten 6 yıllık bir iş deneyimim var. Hani kendimi yeterince, hani buradaki amaç sadece para kazanmak değil, daha iyi yaşamak istiyorum. Daha kaliteli yaşamak istiyorum, mutlu olmak istiyorum diye aslında böyle bir yola çıktım. Onun dışında eğer İstanbul'da kalsam üniversiteme para ödemeyeceğim. Ailemleyim zaten. Hani çok şükür birikmiş bir param var falan. Her şey yolunda, hiçbir sıkıntı yok. Hani harekete geçmem gerekiyordu sadece bir şeyler yapmak için ve beni bu konuda hiç kimse desteklemedi. Her şeyi kendim yaptım. Yapmaya da devam ediyorum. Hani kimse şey demedi, tamam kızım sen oku biz sana yardım edeceğiz bilmem ne. Böyle bir beklenti içinde zaten değildim hiçbir şekilde. Kimseden de bunu talep etmiyorum. Daha sonra işte ne yapabilirim diye araştırmaya başladım. Çünkü ben kafama koymuştum. Ben İstanbul'da okumayacağım. Ben Türkiye'de kalmayacağım. Gerekiyorsa para vereceğim, kalacağım. Yani o kafamda oluşturduğum profile girmem gerekiyordu. Çünkü ben bunu hayal ettim. Zoru başaracağım. Daha sonra Timişoara'daki bir okula başvuru yaptım direkt. Çünkü Cluj'daki okul benden bayağı bir yüksek ücret istedi aylık olarak. Timişoara'daki okulun aylığı yaklaşık 300 euroya denk geliyor. Daha sonra Romence okumaya karar verdim. Onun nedeni de şu: İleride bir eğer Roman bursu için başvuruda bulunursam devlet bursuna, eğer Roman dilini okumuyorsanız devlet size direkt burs vermiyor. Belki üniversitelerin özel departmanlarının verdiği bir burs vardır ama işte Ekonomi Bakanlığı'nın, devletin kendi verdiği Türkiye ile anlaşmalı bursların hepsinde Romence dili okumanız gerekiyor. Eğitim dili olarak İngilizce değil. Ben de bu yüzden Romence seçtim. Zaten erkek arkadaşım Rumen. Öğrenmek de istiyordum. Aşağı yukarı bir senem geçmiş. Yani şu an geçti bir senem. O dönemde böyle sadece günlük işte nasılsın, merhabalar falan biliyordum. Şu an çok mu biliyorum? Şu anda bilmiyorum ama bir tık daha üstündeyim. Hani artık aşina oldum. Kendimde hani bu online bir şeyler yapmaya çalışıyorum, öğrenmeye çalışıyorum. Daha sonra buraya başvurdum. Bunların da şu şekilde, daha önce tabii Türkiye'de böyle şeylerle uğraşmadığım için bilmiyordum. Başvuru yapıyorsunuz. Daha sonra Eğitim Bakanlığı sizin bütün evraklarınızı değerlendiriyor. Değerlendirme bittikten sonra size geri dönüş yapıyorlar. Eğitim yılı Ekim'de başlıyor. Kasım oldu. Yani bir türlü bana mektup gelmiyor, kabul mektubu. İşte bu sırada da ben tekrar ilk projemin, geldiğim projemdeki koordinatörüm bana mesaj attı. Yeni bir proje yapacağız, 2 aylık, katılmak ister misin diye. Zaten ben Romanya'ya gelmeye fırsat arıyorum.
Tabii tabii gelirim falan dedim ama kadına da bir açıklama yaptım. Dedim ben okul için zaten normalde geleceğim. Hani yakından takip etmek istiyorum. Erkek arkadaşım için de gelecektim. O da bana projenin ilk proje kadar yoğun olmayacağını söylediği için koşarak geldim. Daha sonra buradan takip etmeye başladım. Ben buradayken kabul mektubum geldi. Ama bu sefer de şöyle bir şey oldu. Normalde ben hesapladığımda aylık 300 euro bana çok gelmemişti. Yani normalde zaten İstanbul'da özel bir okulda okuyan öğrenciyle hemen hemen aynı parayı ödeyecektim. Ya yıllık işte 30 bin lira gibi bir şey yapıyordu. Ama şimdi hesapladığımda yani 16 ile çarpınca bayağı bir, hani şu anki ben daha ödemeyi yapmadım. Burs başvurusu için, evraklarımı kabul için bana geri dönüş yaptılar. Ayın 23'ünde vize için gideceğim. Öğrenci vizesine başvuracağım. Bütün evraklarım. Şu an çok pahalı. Yani okul parası. Ve şöyle bir ikilemde kaldım. Romanya için değer mi? Bu paraya değer mi? İşte ama arkadaşlar tek söylemek istediğim şey şu. Evet, normalde arkamı dönüp gidebilirim. İstanbul'da devam edebilirim. Ailemin yanında, işte okulum bittikten sonra önüme başka fırsatlar çıkabilir. Belki de bu sene kayıt olacağım. Şu an karar verdim. Belki de şöyle bir şey olacak ki olursa da üzülmeyeceğim. Yarım dönem Şubat'tan Haziran'a kadar için ben bir 2500 euro ödeyeceğim bu Timişoara'daki okula. Belki de ben sevmeyeceğim. Çünkü şu an ben spor fakültesine yazıldım. Oraya kayıt olacağım. İlk yılım hazırlık dili olarak onu bitirdikten sonra fakülteye geçiş yapacağım. Belki de kalmak istemeyeceğim. Romence bana çok zor gelecek ki şöyle hani Türkçe gerçekten çok kolay bir dil. Çünkü işte hayvanlara yok, cinsiyetlere göre böyle şeyleri yok. Direkt konuşuyoruz. Hani bize göre zor gelebilir ama Latin dilleri biraz daha zor aslında. Çünkü çok ayrım yapıyorsunuz ve ezberlemeniz gereken şeyler var. Çünkü erkek arkadaşımdan biliyorum. Ben çocuğa Türkçe bir şeyler öğrettim. Unutmadı ve devamlı böyle cümle içinde ya da işte durup dururken bana iyi geceler, iyi akşamlar falan diyor. Ben böyle işte hayvanlarla ilgili bir şey cümle kuramıyorum, zorlanıyorum. Belki de bu eğitimle düzeltilecek bir şeydir inşallah. Ama aklımda şunun kalmasını istemedim. İstemiyorum da. Ya benim şöyle bir işte atıyorum İstanbul'da üniversiteyi bitirdim. Ama Romanya'da ben böyle bir okuldan kabul almıştım. Para bana fazla geldiği için gitmedim. İşte önümdeki yolu görmedim de istemedim. Bu yüzden de buna başvuracağım. Umarım bu dil eğitimi kolay geçer. Yani ne kadar kolay geçmese de severim. Birinci sınıfa başlayana kadar bir iş bulup eğer çalışırsam daha kolay olacak.
Peki bunun için ne gerekiyor? Eğitim, yani okula başvuru yapmanız için. Atıyorum bursları takip edebilirsiniz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın sitelerinde burs var. Ve şöyle bir şey oldu. Beni neden bursa kabul etmedikleri belli değil. Çünkü bir liste yayınlamamışlar. Hiçbir şey açık değil. Belki yaşımla alakalı olabilir. İstanbul'da zaten hala hazırda bir üniversite okuyor olmam etkilemiş olabilir. Hiçbir fikrim yok. Tek bildiğim yedek listeye aldıkları ve geri dönüş yapmayın. Eğer yedek listeden bir şey olursa biz size geri dönüş yapacağız gibi. Ama onlar tabii ben geri dönüş yapana kadar ben zaten okul prosedürlerini bitirmiştim. Romanya'da okumanın ne artısı olabilir? Diploması bütün Avrupa ülkelerinde geçerli. Çok rahat. Mesela burada sınav sistemi yokmuş. Ben çok şaşırdım. Sadece mimar olmak istiyorsanız bizim bu üniversite sınavlarının belirlediği tarzda aşağı yukarı bir sınava giriyorsunuz. Onun dışında istesem ben şu an diş hekimliği ya da tıp öğrencisi de olabilirdim. Ama bunları Romence okumak birazcık affedersiniz zor. <laughs> Aynı zamanda İngilizcesini de kaldırabilecek seviyede değilim mental olarak. Hani böyle bazı şey, biraz daha böyle rahat olayım, işte mutlu olayım, Romancayı da öğreneyim. Ya şimdi spor fakültesinde mezun olduktan sonra da yapabileceğim bir iş olsun. Yani ne kadar İngilizce, ne kadar Romanca konuşabilirim ki, değil mi? O yüzden de biraz kolaya kaçtım sadece bu açıdan. Onun dışında eğer ki Romanya ile alakalı merak ettikleriniz varsa, aklınızda bir soru varsa şey yapabilirsiniz, bana yazabilirsiniz. Onun dışında da eğer ki yurt dışında okumak gibi bir imkanınız, bir düşünceniz varsa, mesela o kadar kendimi kötü hissetmiştim ki, eğer lise sonda olsaydım ve İngilizcem olsaydı, önüme kalkıp ki ben 3 sene dershanede zaman geçirmiştim. Bu ikinci üniversitemi saymazsak o zaman da bir yılım dershanede geçti. 2-3 yılım dershanede geçti ve hiçbir öğretmenim, hiçbir rehberlik danışanım bana yurt dışında okuma gibi bir fırsatım olduğunu, sadece bir başvuru yapmam gerektiğini söylememişti. Eğer sen de liseyi bitirmek üzereysen ve hayallerin birazcık başkalarına göre büyükse, kendini daha çok geliştirmek istiyorsan sadece Milli Eğitim Bakanlığı'nın web sitelerinden verilen bursları takip edebilirsin. Bence şansını deneyebilirsin. Ben Romanya ile sınırlı kaldım. Bunun nedeni de hayatımda birisinin olmasıydı ve buraya ben çok alıştım. Bana göre burası hani artık Türkiye gibi geliyor. Bir senedir buradayım ve kendimi buraya ait hissediyorum artık. Ve zaman geçirdikçe artık o şehirle, o ülkeyle bir bağlantınız oluyor.
Bu yüzden burada yaşamaya karar verdim. Hani bu şey sadece erkek arkadaşımla alakalı değil. Hayatımda olmasa da ben burada kalacağım. Ve burada devam etmek istiyorum. Bu yüzden de yaşıtlarıma, özellikle benden daha genç arkadaşlara hitaben bunu çekmek istedim. Lütfen eğer kafanızda böyle bir şey varsa yapın. Çok geç olmadan. Çok geç şekil 2A, 26-27 gibi. Genç yaşlarınızda bir şeyleri yapmaya daha çok cesaret ediyorsunuz. Çünkü benim önümde 4-5 tane farklı kriter, seçenek vardı aslında. Ama ben dedim ki tamam, en zoru gerçekten bunu seçmemdi. Hani İstanbul'da okula devam edip tekrar Erasmus bekleyip Romanya'ya, İtalya'ya, belki başka bir ülkeye gidebilirdim. Ama hayır dedim, ben bu sene bunu yapacağım, göreceğim. İstanbul'daki okulum şu an donuk. Eğer ki herhangi bir kötü bir şey olursa, inşallah olmaz, İstanbul'da devam edeceğim. Bunu ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Şimdilik sadece sizden bana dua ve şans dilemenizi istiyorum. İyi günler, kendinize iyi bakın.